Ben gidiyorum. Nereye? Savcılığa. <laughs> Yiğit ben yapamam böyle. Ya. Zaten bu vicdan azabıyla yaşanmaz. Benim gözümün önünden gitmiyor Yiğit. Ben hiç, böyle hiçbir şey olmamış gibi hayatıma devam edemem. Hiçbir yere gidemezsin. Bak kendinle bir tutma beni Yiğit. Ya benim mesleğim ortada. Ben suçlular cezasını çeksin diye çalışıyorum. Ben bunun için yaşıyorum. Ben kendim temiz kalamadım ya. Ben kendim katil oldum Yiğit. Ben bir de bunu saklayıp iyice kirlenemem. Başlatma senin lekesiz temizliğine tamam mı? O herifler Kübra'yı kaçırdılar. Neredeyse beni öldüreceklerdi. Sen bizi kurtardın. Bunun için ceza mı yiyeceksin lan? Yiğit ortada bir ceset var birader. Ve eninde sonunda o ceset ortaya çıkacak ve bunu benim yaptığım anlaşılacak. Bundan hiçbir zaman kaçış yok. Ağ ceset yok tamam mı? Yok. <laughs> ne demek yok? <laughs> ya anne ya. Ütümü kopardın. Oğlum iyi misin? Anne gece gece sebellah gibi çıkıyorsun orada bekliyorsun. Aklım çıktı ya korkudan. Ne bu halin? Her yerin çamur olmuş. Bahçeye mi daldınız? Ha ne? Eriye daldık bu yaşta. Ne eri, ne bahçesi anneciğim. Yürüyordum, düştüm işte. Neyse ya. Anneciğim. geldi bir çekil de gideyim uyuyayım bak uyku akıyor paçalarımdan ya. Annem kurban olurum. Sana bir kız buldum akça pakça pek de iyice. Yapma ya. Bak sen. Ee başka? Evleneceksin işte oğlum. Başka ne? Evlen de düzelt hayatını. <laughs> ha anne tamam. Yarın da gideriz isteriz hatta. Ben de adam olurum ha. Ne biçim bir adamsın ya? Sen böyle bir şey nasıl kendi başına karar verirsin? Lan, sen beni korumak için o adamı öldürdün. Bunun içinde ben de senin hapise girmene izin veremem, tamam mı? Sakin olacaksın tamam mı? Mantıklı davranacağız. Ben senin hep yanında olacağım. Gidelim karakola. Tamam mı kuzum? Bak ben seni kollayacağım. Senin durumun meşru savunmaya çok müsait. Kardeşimin üzerine yemin ederim Emir. Eğer polise beni ihbar edersen kendimi öldür. Şimdi yapamazsam mutlaka gelir haber. O zaman anlarsın belki bu dünyanın adalet olmadı. Arkadaşlar bir cesetten bahsediyoruz ya. Derya sen kaç kişiyi uçurma sürüklediğinin farkında mısın şu an? Bir cesedi gizli gizli gömmek demek ne demek? Bu nasıl bir toplu delilik arkadaşlar? Biraz hukuka, adalete, biraz bana lütfen güvenin. Lütfen. Lan babam kendini ipe çekti. Ne yaptı senin adalet? Ha? Annem aklını oynattı. Neredeydi senin adalet? suçlular dışarıda gezinmiyor mu? Ha? Sen bunun peşine düştün de ne oldu? Buldun mu suçluları? Adaletmiş. Yazıklar. Herkesin bildiği şeyi ispatlayamadınız be. Güçlüler bir şeye karar verirlerse küçük insanlara halt etmek düşer abi. Burada da hayatı kayacak olan Derya. Derya adam öldürerek haklıyken haksız konuma düştü. Tamam mı? Bu böyle. Adamı şikayet edebilirdin. Sana o gece de söyledim bunu. İstemedin. <laughs> Bu konuda artık tek kişi bile laf etmesin, tamam mı? İçeri girdiğinizde de ziyaretinize gelmeyeceğim. Ben teslim olmaya gidiyorum. Bak otur, otur onun yerde tamam mı? Acıyor mu Bak Emir eğer gidersen öyle bir yakarım ki canını. O yüzden otur. Bak birader. Yiğit. Sorun değil. Gerçekten. Ama ben böyle yaşayamam. Yapamam. O yüzden gidiyorum. Emir. Bu sefer Yiğit'i dinle. Gitme. Bak birader. Ender ve Selim'in cesedi yok etti tamam mı? O yüzden eğer sen gidip teslim olursan o zaman onların da başını yakmış olursun. Anladın mı? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.